Efsanelerin ikinci ve son videosu. Efsanelerde olağanüstü, aşkın güç veya güçlerin tecelli ettiği olayların bağlı olduğu gizli ve esrarengiz bir alem var. Bu alemin sırlarına hiçbir zaman tam olarak erişilemez. Bu bağlamda yukarıda işaret edildiği gibi gerçeklik unsurunun yanında olağanüstülük ve kutsallık da efsanenin sahip olduğu unsurlardandır. Bir başka ifadeyle bir efsanenin temelinde inanç unsuru mutlaka bulunurken diğer özelliklerden bir veya birkaçı mevcuttur. Yapı bakımından masal gibi sabit veya yarı sabit bir forma sahip olmayan efsaneler düzeni masal gibi tam net değildir. Hani efsaneler için şunu diyemeyiz. Giriş, gelişme, sonuç bölümleri gibi kesin bir şey yoktur. İcra edildikleri konuşma durumuna uygun bir biçim alarak hacimleri ilk, ikinci defa veya daha fazla anlatılmakta olduklarına bağlı olarak değişebilen konuşmalık türlerin özelliklerini gösterir. Yani her anlatışta farklı bir özellik, farklı bir yapı şekline bürünebilir. Konvansiyonel genres ancak kendi başlarına bağımsız bir anlatı oldukları için anlatmalık türler arasında sayılır. Efsaneler genel olarak bir veya birkaç motif içeren kısa bir anlatım türüdür. Unutmayın, içindeki motifler azdır. Mesela destandaki motifler fazladır. Efsanelerin bazıları pek az değişikliklerle bir ülkenin değişik yerlerinde veya değişik ülkelerde anlatıldıkları yere uygun düşen bir mahallileşmeye uğrayıp söz konusu coğrafyaya bağlanarak anlatılırlar. Bu tür efsanelere gezgin efsane adı verilir. Bu kavramı unutmayınız. Migratory legend, gezgin efsane tanımı. Bazı hayvan ve bitkilerin oluşum ve kökenini anlatan efsanelere etiyolojik efsane denir. Hayvan, bitkilerin oluşum ve kökeni. Türk kültüründeki büyük sufilerin, evliyaların hayatlarından, kerametlerinden bahseden efsanelere menkıbe, bunları toplayan eserlere de menakıbname denir. Bildiğiniz üzere. Şimdi taş kesilme motifi Türk efsaneleri arasında son derece yaygın bir motiftir taş kesilme. Bir örnek, Erzurum'un Karayazı ilçesinin Kız Musa adlı köyünde vaktiyle bir adam yaşarmış. Bu adam veliymiş. Fakat kızı kendisinin sözünü hiç dinlemez. Aynı köyden Musa adına bir genç varmış. Musa bu kızı seviyor. Kızla gizli gizli buluşturlarmış. Gençler bir gün aralarında anlaşır ve kaçar. Kızın babası kaçtıklarını anlayınca peşlerinden gitmemiş. Köylüler gelip müsaade et biz gidelim Musa'yı öldürüp kızını getirelim demişler. Kızın babası müsaade etmemiş. Siz gelin oturun, onlar kaçamaz demiş. Sabah olunca köylüler köyün dışında iki kişiyi görürler. Yanlarına yaklaşınca delikanlıyla kızı taşlaşmış olarak görmüşler. O günden sonra bu köyün adı Kız Musa olarak kalmış. Hala köyün girişinde bu taşlaşmış iki insan şeklini görmek mümkündür. Bu bir gerçek olmayabilir.
Ama böyle anlatılıyor. Bu efsane bir yönüyle köyün adını, diğer yönüyle de köye yakın insan şekline benzeyen iki kayanın oluşum nedenini açıklamaktadır. O zaman şunu diyebilir miyiz? Efsaneler de biraz mitlerle bir benzerliği var mı? Mitler neydi? Hep bir yaratılış öyküsüydü değil mi mitler? Efsanelerde de biraz böyle bir şey vardı. Bir köyün, şehrin, merkezin, dağın, ovanın, obanın, denizin, gölün, akarsunun adının veya nasıl oluştuğunu bize anlatır. Efsaneyle baba sözünün dinlenmesinin önemli olduğu ve toplumsal geleneklerin çiğnenmesi durumunda Tanrı'nın gazaba gelip isyankarları cezalandıracağı anlatılmakta. Tematik olarak son derece zengin bir çeşitliliğe sahip olan efsanelerin konu olarak ihtiva ettikleri konulara göre yapılmış ve genel kabul görmüş sınıflandırması şudur. Konularına göre efsaneler 1. Birincisi şudur. Yaratılış ve dünyanın sonu ile ilgili efsaneler. 2. Tarihi efsaneler ve medeniyet tarihi ile ilgili efsaneler. Bu tarihi efsaneler ve medeniyet tarihi ile ilgili efsaneler de kendi içinde bakın A. Medeniyetle ilgili yerlerin ve şeylerin kaynağını anlatanlar. B. Belli yerlerle ilgili efsaneler. C. İlk ve erken tarihle ilgili efsaneler. Ç. Savaşlar ve felaketlerle ilgili. D. Belli ve seçkin şahsiyetlerle ilgili. E. İsyanlarla ilgili efsaneler. Üçüncüye bakalım. Bir güzel kalem rengi bulamadık. 3. Olağanüstü kişiler, varlıklar ve güçlerle ilgili efsaneler. Bunlar da kendi içinde uzunca bir şekilde ayrılır. A. Kaderle ilgili efsane, ölüm ve ölülerle ilgili, tabiatın ve hayvanların koruyucularıyla ilgili, olağanüstü yaratıklarla ilgili, tabiatta bulunan ruhlarla ilgili, hayaletlerle ilgili, şekil değiştiren yaratıklarla ilgili, şeytanla ilgili, hastalık ve sakatlığa sebep olan yaratıklarla ilgili, olağanüstü güçleri olan yaratıklarla ilgili efsaneler, mitik hayvanlar ve bitkilerle ilgili efsaneler, hazinelerle ilgili efsaneler, fıkralarla ilgili aklıma geldi. Bir de dördüncüsü vardı, dini efsaneler. Fıkralarla ilgili en önemli tasnif çalışmasını kim yapmıştı unutmayın. Dursun Yıldırım. Nedense burada birden aklıma geldi. Kendi başlarına bağımsız bir tür olmakla birlikte bu efsaneler pek çok diğer sözlü edebiyat türü gibi efsaneler de icra edildikleri bağlamın durumuna göre bazen mit, epik destan başta olmak üzere diğer anlatıların içinde yer alabilir. Niye yer alabilir? Lütfen unutmayınız, kısa oldukları için. Destanlar çok fazla uzun. Muhtemelen bu anlatmalık türler içerisinde en kısa olan tabii ki de efsanedir. Efsane konusunu da bitirdik arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.